İşte Zeki kötüyse başka bir oyuncu üzerinden, Merih'i Merih'i keserek yerine, yerine Kaan'ı oynatarak, Okay'ı oradan alıp Kaan'ı orta saha oynatarak, ama bizim formasyonumuzda çok etkili değişimleri olmadığı kanaatindeyim. Ya bunun için biraz daha biraz daha çaba sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha vakit ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hızlandı hocam. Yani dünyada futbol oyuncuların pozisyon değiştirmeleriyle çok hızlandı. Mehmet Demirkol'un konusu, sorduğu soruya e, bir ekleme yaparak sözü size bırakacağım. Şimdi bunu nasıl atlatacağımızı bilmediğinizi de ifade ettiniz. Bunu da oyuncuların göstereceği reaksiyon...
Öyle demedim. Hayır, tam tersi.
Bilemezsiniz doğal olarak, anlıyorum hocam.
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Sen diyorsun onu.
Söylediniz hocam.
Atlatacağımızı ben söylemedim.
Hayır, şöyle söylediniz. Yani bu turnuvanın bundan sonraki yadsımasının nasıl olacağını henüz bilmediğinizi ifade ettiniz.
Nasıl atlatacağımı ben... Hayır, ya zaman gelmeden ben şimdi ileriye de tabii kafamda düşünce anlattım. Ya burada bir saattir konuşuyorum ya. Neyse sen bitir de ben cevap vereyim, daha iyi olur. Ben anlattıklarım o zaman boşuna konuştum burada.
Peki hocam.
Tam tersine bunları söyledim.
Estağfurullah hocam, boşuna konuşmadınız tabii ki de.
E, e, bunları konuştum. Ben de diyorum ki yani ileriye dönük yarının ne olacağını biliyor musun sen? E, bilmezsin ama yarına bir hayallerim var, bir düşüncelerim var.
Ee, ben bilmeyeceğim ama sizin bilmeni, sizin bir fikriniz olması olduğunu düşündüğümüz için burada olduğumu ifade ediyorum zaten.
E, ben de onu söyledim işte.
Onu duymak istedim hocam.
Ben de söyledim fikirlerimi, onu
Belli
E, soruyu tam
diyorum ya.
ki soru şu, e, biz bu hıza yetişebilecek miyiz?
toparlayalım Tümer Bey.
Ülke futbolu olarak saha içindeki bu hıza yetişebilecek miyiz?
Çok teşekkür ederim. Önce tabii niyetine, temennine, tabii ona katılıyorum. Ee, soruyu almak istedim ama tabii fikirlerini de almış oldum. Çünkü bir futbolcusun, futbol adamısın, yorumcusun aynı zamanda. Gazeteci olman önemli değil. Ee, aynı camianın içindeyiz. Görüşlerine saygı duyuyorum. Bir defa hızlı oynamak için güçlü olmak, teknik olmak ve taktik bilincinin çok üst seviyede olması gerekiyor. Bunlar bir defa olmaz. Bunlar olmasına rağmen, demin az evvel söyledim. Olmasına rağmen bugün yetmiyor diyorum. Bakın demin söyle, kendiniz söylediniz. Ben de o yüzden anlattım size Galler maçını. Yoksa işte orada kişisel bir eleştiri yapmadım. Orada hatırlayın, korner oldu, atış, adam hiçbir şey yokken bizimkini itti. Orada bak Burak'ın hiçbir günahı yok. Ama ittikten sonra bir cevap verdi. O kadar. Ama orada adamlar oyunu soğuttular. Adam zaten panikte. Çünkü o ara biz duran toplar kullanıyoruz. Bizimkiler tartışmaya gittikten sonra dikkat iyice dağıldı. O bizim hatamız, tecrübe dediğim şey. Böyle topu uzun attılar Nur'a. Nur indirdi, topu getirdi, bir korner oldu. Adamlar kornerde zaman geçirirken Oyuncular da geri geldiler. Bütün, hani oyuncu gelmezse adam gitse neyse gerideyiz ama pozisyonda yokuz. Dikkatin dağınıklığını işte bunu tecrübeyle anlatmaya çalıştım. Şimdi böyle bir büyük bir yanlışların olduğu yerde teknik, taktik, fizik konuşmaz. Önce bu zihnimizin net olması lazım. Bu zihni bozan çok şeyler olabilir. Hazırlanmak olur ama bazen saha içerisinde özgüven kaybıyla veya kırılmalarla da ilgili olur. Bu saha içerisinde sadece biz değil, birçok takım, İtalya'nın mesela en büyük özelliklerinden bir tanesi o. Faulü tak diye çabuk kullanıyor. Adam taca düşüyor. Eğer oyunun şeyi varsa hemen içeri girip orada yatıyor. Ya o kadar üst seviye oyuncu yapıyor ki adam düşüyor. Sakat değil ama sakatlık şeyi yapıyor. Biz bunları yapamayız. Biz ayıplarız. Biz yani aslında yapılsın demiyorum ama bu bunlar ayrıntı. Şimdi sizin dediğiniz e, işte e, reaksiyon gö- gösteriyoruz. Ya biz hiçbir şey yapmadan buraya gelmedik. O kadar da insafsızlık yapma ya. Hakikaten yapma. Çünkü bir takım oyunu olmadan, hocam anlatayım anlatayım. Ta- takım oyunu olmadan hiçbir iş yapma şansı yok.
Ben Avrupa Şampiyonası'na giderken ki oyun tempomuzun Uluslar Ligi'nde kaybolduğunu düşünüyorum. Ve turnuvaya da sirayet ettiğini düşünüyorum bunu.
Bayağı ya adam
Galler maçından sonra dediniz ki, Galler maçından sonra basın toplantısında tecrübesizlik, bireysel olarak performansımız çok yetersiz seviyede kaldı ve teknik taktik olarak da yeterli olamadık.
söylediklerimi söylüyor. Evet.
Şimdi bu üç şey, üç şey bir araya geldiğinde bunlar yoksa zaten bu platformda, böyle bir platformda başarılı olma şansı yok.
Ben ona zaten katılıyorum zaten.
Çok nokta. Şimdi bunların neden olmadığına dair bir fikri edinmek istiyoruz.
Tamam.
Neden olmadı? Bu sadece İtalya maçı, İtalya'ya kaybetmekle olacak bir şey değil diyorum hocam ben. Çünkü biz Portekiz'e de kaybettik iki bin sekizde.
Tümerciğim,
iki bin on altıda Hırvat'a da kaybederek başladık. Şimdi buradan bir cevap edinmek için burada olduğumuzu ifade ediyorum.
ne cevap istiyorsunuz? Yani sorunu alayım da cevabını da vereyim yani. Oyundan ben
Bu, bu tepkiyi yenildikten sonra niye karşılıklı olarak reaksiyonel hale getiremedik diye.
az evvel anlatmaya çalıştım işte ben bu nasıl? Tepki verememek işte az evvel anlattım. Yani İtalya maçının gölgesinde kalan bir takımdık dedim ben. Bir özgü, özgüven kırılganlığını bu sahaya yansıttı.